Evet, şimdi burada üslü ifade ile mutlak değer birbirine katılarak bir soru sorulmuş. üç üzeri a eşittir dörde eşitmiş. Şimdi ben şunu biliyorum. üç üzeri bir neye eşittir? üçe eşittir. üç üzeri iki neye eşittir? dokuza eşittir. Ama görüldüğü üzere bir, burada bir üç üzeri a varmış ve kendileri dörde eşitmiş. Dolayısıyla bizim üç üzeri a sayımız üç üzeri bir ile üç üzeri iki arasında bir sayı olmalıdır değil mi? Yani üç üzeri bir küçüktür üç üzeri a'dan, o da küçüktür üç üzeri ikiden. Dolayısıyla üstlerimizde de aynı durum söz konusudur. bir küçüktür a'dan, o da küçüktür ikiden. Bizim a sayımız bir ile iki arasındadır. bir ile iki arasındaysa ben şuraya bir ile iki arasında bir sayı yazdığımda burası ne olarak çıkacak dışarıya? Yani işlemimiz ne olacak? Pozitif olacak. Pozitif olacağı için de bu olduğu gibi dışarı çıkar. Peki şuna gelelim. A eksi iki. Şuradaki a sayım benim ikiden küçük değil mi? ikiden küçük olduğu için bu işlemin sonucu ne olmak durumunda? Negatif olmak durumunda. Negatif sayı da nasıl çıkar? Eksiyle çarpılarak çıkar. Öyleyse bu işlem ne oldu? A artı bir eksi şuradaki işaretten dolayı eksi iki eksi a olarak çıktı. O zaman ne olacak? Şu eksiyi içeriye dağıttığımda a artı bir eksi iki artı a. A artı a iki a bir eksi ikiden de eksi bir. Yani cevabımız Edirne.